Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir Darkness Rises videosuyla karşınızdayım. Bugün savaşçı oynayacağız ve savaşçıyı inceleyeceğiz. Savaşçı ile ilgili çok soru almıştım. Cengaverle arasında savaşçının ne gibi farkları var ve yaldızlılarla ilgili bilgi ya da yaldızlı basma da olabilir. Nasıl yapıldığını da göstereceğim arada. Çünkü aldığım sorulardan derliyorum. Ona göre sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum buralarım. Çünkü bilen arkadaşlarımız da var, bilmeyen arkadaşlarımız da var. Şimdi hem bilenlere video çektiğimizde hem de bilmeyenlere video çektiğimizde bu sefer bilenler diyor ki abi işte biz bunları biliyoruz, sen niye böyle video çekiyorsun? Şimdi kardeşim bilen de var, bilmeyen de var değil mi? Çünkü bir videoda her şeyi yaymaya çalışıyorum. Beni de anlayın. Çünkü yeni oyuncular kazandırdığımızı düşünüyorum oyuna ve yeni oyuncular kazandırdığımız için de mecburen onlara da bir şey göstermemiz gerekiyor. Ve ben bu videolara başladığım günden beri takip ediyorum. Abonelerimde ve izleyicilerimde bilmeyenler ve yeni başlayanlar bayağı bir artışta. O yüzden oyunu bilen kişiler birazcık bizi idare etsinler. Tabii ki arada bilmeyenlere de bilgi vermek için bilgi sıkıştıracağız. O yüzden hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim.
Light the shit up.
Evet brolar, kanalımıza hoş geldiniz. Cengiz Bro YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şuradaki sosyal medyalardan da beni takip ederseniz sevinirim yani. Neyse arkadaşlar, evet sorularla ilerliyoruz. Şimdi ilk sorumuzda gelelim. İlk sorumuzda abi ben nasıl yaldızlı basacağım? Nasıl yaldızlı basacaksın biliyor musun kardeşim? Gireceksin tesisat gelişimine, tamam mı? Burada butik var. Butiğe giriyorsun. Tamam mı? Butikteki kız böyle konuşur falan böyle, onu ciddiye alma pek. Giysi birleştir var. Tamam mı? S giysi birleştir var. Bak burada S giysi birleştir diyorsun. Buradan sana iki tane materyali yan yana koyuyorsun. Ne diyor sana? %10 şansla ben sana diyor yaldızlı veririm diyor. Ha, %10 şansla yaldızlı verilir mi? Tartışılır. Bundan 20 tane yıldız yaldızlı gökkuşağı kumaşı yapıyorsunuz. Onu da gösterelim hemen. Neyse demirciye geliyorsunuz. Buradan bakın arkadaşlar, burada petle ilgili şeyler var. Burada kıyafetle ilgili şeyler var. Bakın buradan yaldızlı kumaş işle diyorsunuz. Yaldızlı kumaş işleye burada üstüne kaynağa bastığında ne gerektiğini söylüyorsun. Ne diyor? İplik isterim diyor, iğne isterim diyor, makas isterim diyor. Bunları yaparsan diyor sana diyor dikiş seti veririm diyor yani. Mantıken düşündüğünüz zaman bunları yapıyorsunuz. Sonra ne diyor? Gökkuşağı kumaşı içinde kumaş istiyorum diyor. Ve kumaş boyası istiyorum diyor. Boyayla bunu kumaşla işliyorum diyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet, zaten benim şu an yaldızlı var. Armor'um var. Çünkü artık yaldızlının hatta bu güzel bir şey çıkmıştı yani. Yaldızlının güzeli bu. Nerede? Bunun özellikleri neymiş? Yaldızlı ejderha kasabı beden giysisi. Yani yeni çıkan bir set bu. O yüzden bunun levelini arttıracağız. Çünkü bizim şu an ihtiyacımız armor'a ihtiyacım yok benim şu an. O yüzden ne yapacağım ben? Kademe S birleştire giriyorum. Zırh. Nerede benim yaldızlım? Giysiyi üstünleştirmiş pardon. Evet. Buradan ne yapıyorum? Tak gönderiyorum.
Hop açıyoruz. Ne yapıyoruz? Giysimizi üstünleştiriyoruz. Anladınız mı arkadaşlar? Güzel bir elbise yaldızlı bulduğunuzda bunu üstünleştirin. Çünkü yaldızlı çıkması çok zor. Aynı materyalden bir daha uğraşmayın çıkması için. Gerek yok. Birleştirin abi. Evet, ne diyor bana? Bunlardan ver diyor. Ben hemen bak hemen zaten ne oldu? 62 oldu. Bas. Hop. Şimdi buraya level arttırmak için kullanmayacağız. Buraya A gelir, B gelir, S artı gelir, S gelir. Bunları onlara göre ayarlayacağız. Çünkü ben kıyafet biriktiriyorum. Bak bunu 62 yaptık. Gene üstünleştirme şansım var. Gene üstünleştirebiliyorum. Gene üstünleştirelim. Üstünleştirdik. Hop 59 daha geldi gücümüz. Çok güzel. Bunu böyle 80'e kadar götüreceğiz arkadaşlar. 62 oldu. Yükseltmek için materyal istiyor ama S artı artıyı harcamayacağım tabii bunun için. Bunun için ne harcayacağım? S harcayacağım, A harcayacağım, B harcayacağım gibi. Bunları biriktirin. Bu şekilde güzel bir yaldızlı bulduğunuzda bu fazla materyallerini, bunlar benim fazlalıklarım şu an savaşçıda. Buradan yaldızlıyı üstünleştirirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde abi savaşçıda hangi skill'leri kullanalım? Savaşçıda ne yapalım, ne edelim diye bana sorular soruyorsunuz. Arkadaşlar silahta bu her karakter için, çoğu karakter için geçerli. Kritik hasarı mutlaka bulmanız gerekiyor. Kritik hasar bulacaksın. Bir kere kritik hasar olmazsa olmaz. Savdel de bulabilirsin yanına. Kritik aktivasyonu olur. Yani kişiye göre değişir ama şurada ne diyor? Kritik hasar diyor bak. Kritik hasarı bir kere bulacaksın kafadan. PvP kritik oranı çok işe yarar. PvP kritik hasarı bulursan. Mesela ben geçen aydı galiba. Tabi. 2 tane PvP kritik hasarı buldum buraya. 2 tane de kritik hasar buldum. Buldum ama bizimkiler ufaklar basmış ona gitmiş.
Yeter lan yeter! Yeter!
2 tane PvP kritik hasar ve normal kritik hasar bulmuştum. Ama ne yazık ki. Dediğim gibi arkadaşlar kritik hasarı silahınızda buluyorsunuz. Şimdi şöyle bir olay var. Ben her yerde kritik hasar bulduğum için bak bunda Armor'da da PvP'de kritik hasar özelliklik bulduğum için kullanıyorum. Normalde şöyle diyorlar. Devrilme iyileşmesi, sersemletme iyileşmesi. Bunları diyorlar Armor'da kafalıkta çıkartın. Şimdi bunlar kişiye göre değişir. Devrilme iyileşmesi, devriliyorsun işte onu o anda onun süresini kısaltıyor ya da işte o anda iyileştiriyor gibisinden. Kafalıkta diyorlar mesela bakın ben 4 tane SP bulmuşum. Bunu ne ara bulmuşum ben ya? 4 tane SP'yi bulmuşum. Bak kaç kere denemişim. Bulamamışım. 4 tane SP ile kalmışız. Bunu da niteliğimiz olduğunda değiştireceğiz. Bu 4 tane SP'yi sakın yapmayın. Hiçbir işe yaramıyor. <laughs> Onun haricinde pelerinde de kritik hasar bulmuşuz. Bunu da ellememişiz. Zihnini serbest bırak özelliklerini de bulmuşuz. Pelerinde de devrilme iyileşmesi 4 tane 3 tane çıkma ihtimali var. Onu yapın diyorlar. Tercih meselesi. Ben gene bu şekilde kullanıyorum. Yüzükte bu şekilde niteliklerimiz varmış. Evet, burada da kritik hasar bulmuşuz. Yani kritik hasar bulacaksınız yani. Bak burada da kritik hasar bulmuşum mesela. Bakalım buraya. Bak burada 2 tane kritik hasar bulmuşum pelerinde. Yani bunları bulmak zorundasınız. Kritik hasar çok önemli bir şey arkadaşlar. Şimdi kritik hasar ne diyeceksiniz? Kritik hasar ne? Şimdi buraya girdiğimizde Arkadaşlar bakın benim %18.2 STR artışım var ekstradan. Peki bu bana nereden geliyor? Bu bana nereden geliyor? Hemen gösteriyorum. Bakın normalde bak buradan %17 kritiğimiz geliyor. Tamam mı? Buradan da şu ikili setten pelerinden düz olan 11. Yani şöyle göstereyim şimdi anlaşılmaz. Bakın şundan bir tane pelerin. Bak burası PvP. Burası da normal. Hem PvE hem PvP set olan tarafı burası. Burada ne veriyor? İki tane sete %10 STR artışı veriyor. Şimdi ben niye böyle yaptım? Sen de böyle yapacaksın. Buradan bir tane pelerin, bir tane de kemeri buldum. Buradan STR artışını %10'u aldım. Tamam mı güzel kardeşim? Ne yaptım? Buradan bonusu yakalamış oldum. PvP'den ne yaptım? %17 kritik oranını almışım. Zihni serbest bırakı da STR artı 90 almışım. Ne yapmışız peki bunlarla? Bonus almışız. Bu şekilde bonusları yapacaksınız. Bakın ben bu savaşçıyı daha 20 gün önce, 25 gün önce eski videolarımda vardır. 14 milyondu bu adam. Bak 20 gün önce bu adam 14 milyondu. Şu an bakın gücü ne durumda. Ve bu PvP'si. Bak PvP'ye geçtiğimizde daha bir yükseliyor. 55,144 oldu PvE'si. PvP'si de 52.702, yani 52.702 olduğuna bakmayın, güzel de vuruyor benim adamım yani. O yüzden Elmas Ligi'ne de çıkardım bunu zaten duellolarda. Gayet güzel, keyifli bir karakter. Evet, ne yaptık? Buradan STR'ımız ne oldu? 1.865.000 bilmem ne falan oldu. STR artışımız %18.2. Peki %10'u aldın da abi bu 8.2 nereden geliyor diyeceksiniz. Hemen oraya da gösterelim. Buradan geliyor arkadaşlar. Tabi size bunu gösteremiyorum. Pet'ten geliyor arkadaşlar. Pet'imde savdel artış özelliği ve STR artış özelliği var. Kademe S yeni yavru ama savunma ama olsun. Ben bunları aldığım için şu an benim işimi görüyor. STR artışı 8.2, savdel artışı 8.3. Gayet de başarılı arkadaşlar. O yüzden bunu hiç bozmuyorum. Bu şekilde devam ediyorum. STR artışımız. Kritik aktivasyonu, kritik oranı. Şimdi arkadaşlar kritik oranınız bir kere yüksek olması lazım. Kritik hasar artışı neden önemli? Kritik hasar artışı yaptığınız kritiklerdeki hasarı arttırır. Bu yüzden önemli. Yani buradaki en önemli faktörlerden biri PvP'den bahsediyorum. PvP'den bahsediyorum. Adama yapmış olduğunuz kritik oranınız, kritik şansınız ve kritik şansınızdaki yaptığınız kritik hasar artışı. Siz bir adama kritik attığınızda eğer kritik hasar artışınız 50'lerde ise o adama vurduğunuz kritik hiçbir şey yapmaz. Bakın benim kritik hasar artışım geçen hafta 190'lardaydı. Bir şeyi bozmuşuz bak gene burada. Gene 179'a düşmüşüz yani. Kritik oranıyla kritik hasar artışınız yüksek olacak, bu kadar. Daha sonra en önemli şeylerden biri savdel ve savdel artışı. Savdel savunma delmek demek. Adamın savunmasını delmek. Savunma delmesini artışı. Mesela bu da savunmayı delmenin artışı. Bu petten çıkıyor ve de sihir taşlarındaki Karanlık sihir taşındaki niteliklerden çıkıyor. Onu da göstereceğim. Savdel artışınız mutlaka olmak zorunda. PvP yapıyorsanız. Bakın mesela benim beceri STR artışım 5.8. Bunu da kanatlardan aldım. Temel STR artışı ve beceri hız artışı kanatta bulursanız bayağı işinizi görür. Hızınız artıyor yani. Becerileri kullandığınız hız artıyor. Ben mesela şu an 5.8 veriyor ama takır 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 bir de geçici güç kullanıyorsunuz var ya, pat küt pat küt hepsini ne varsa hızlı bir şekilde atabiliyorsunuz. Daha sonra aşağı indiğimizde bakın benim PvP kritik oranım %20. PvP kritik hasar artışım da buradan %26.3 geliyor. Bu da cepte. Bakın ekstradan sihir taşından söylemiştim. PvP savdel artışı 5.2 de buradan geliyor. Sihir taşı da önemli arkadaşlar. Bunları bu şekilde buradan bakarak yapabilirsiniz. Buradan ayarlayabilirsiniz. Bakın şeyi de gösterelim hemen. Karanlık sihir taşı. Bunu da mutlaka yapmak zorundasınız. PvP savdel artışını bulmak zorundasınız arkadaşlar. O yüzden bunu da unutmayın. Evet, şimdi bir PvP'de bir deneyelim bakalım kendimizi. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz bir görelim. Selamünaleyküm hacı abi. First blood geldi. Dur ulan. Dur lan. Oğlum. Bunu yer misin? Oy. Oy. İşte arkadaşlar. Bu skill'e bayılıyorum. Bu skill'e bayılıyorum. Bunu yer misin lan? Of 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 of. Çok ağır oldu. Gerçekten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar savaşçı imba. İmba yani bak. Harbiden 10 numara karakter. Şu an benimle uğraşıyorlar. Gel lan buraya. Kaç. Zihnimizi serbest bırakıyoruz. Eyvah, skill'i yedik yedik. Kaç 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 kaç. Kaç, çok güzel. Onu bedavaya attın. Olmadı. Hemen şuradan şunu alalım. Kaçıyorum. Şu skill'i yedirebilir miyim? Biraz yedin. Kaçma be. Kaçma. Dur ulan. Pardon. Şaka yapmıştım. Oy, işte bu. İşte bu arkadaşlar. Bu skill var ya. Fena. Fenalarda bir skill. Oturtturdunuz mu indiriyor yani. Evet arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden yeni bir PvP'ye başladık. Savaşçı rehberimizde devam ediyoruz. Kaç oğlum. Hop. Güm. Biraz cooldown'u yüksek.
O yüzden al sana kafana vurayım şu hilal kesmeyi de bir sen bir git bakalım. Buralardan bir yerden hil bulmamız lazım. Çünkü çoğu otomatik oynadığı için otomatik hemen bizi geliyor bu HP'de yakalıyor. Bak. Gördün mü, hemen atıyor bak bak. Aha işte. Dediğim oldu. Otomatiğe dikkat edeceksin abi. Atma oğlum atma, dur. Ben şunu bir... Ah, kaçırdık be. Lan nasıl yemedin lan onu? Hayda, laga bak ya. Ya bu lag olayına bir çözüm bulamadılar ha. Çoğu ölümlerimiz lagdan oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Vallahi Allah bak. Benim oradan olduğumu nerede biliyorsun oğlum? İçine mi doğdu? Gel gel. Al kafana ye bunu. Heh. Aklın başına gelmiştir. Bir daha öyle skill'in üstüne koşmazsın. Seni yapay zeka seni. Acele ettik. Yeme. Kaç. Aşağı atacak. Ah be. Neyse gene kazanıyoruz galiba. Şu skill'i yedirmem lazım gene. Bak dur oğlum bir. Ya. Vallahi otomatiğine başlayacağım şimdi, söveceğim ya. Evet brolar, savaşçı rehberimiz bu şekildeydi. Eğer siz de farklı bir sorularınız varsa bana YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Her sorunuza cevap vermeye çalışıyorum. Oyunda bu aralar şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Biraz da sohbete yayalım işi. Güncellemeden sonra kuleler zorlaştı. Kuleleri yapmakta zorlanıyoruz. Benim bir önceki güncellemede çıktığım kule seviyesine cengaverle 53 milyonken 199. kuleye çıktım. Fakat bu güncellemeden sonra Discord'daki arkadaşlarım ve YouTube'daki arkadaşlarım 65 milyon gücüm var. 180, 186, 187 kuleye daha çıkamadım diyen arkadaşlarım var. Oyunda uyanış modu geldikten sonra 120 level olduktan sonra bir güç artışı yapılmış moblarda, NPC'lerde, yapay zekalarda. Bunun düzelteceklerini düşünüyorum. Çünkü global sitelerinde bununla ilgili çok şikayet var. Sadece Türklerden değil. Bu oyunu her yerden oynayan insan var. Avrupa'dan, Asya'dan, her yerden oynayan insan var. Herkes aynı şikayetleri dile getirmişler. Forumlarını takip ediyorum. Yorumlarını okuyorum sürekli. Ben de global sitelerinde GM'lerle irtibat kuruyorum. Onlara mail atmaya çalışıyorum ve atıyorum. Bazen cevap alıyorum, bazen cevap alamıyorum. Herhalde benim gibi bir sürü atan kişi varsa ya da bilmiyorum görmüyorlar mı? Neyse. Bununla ilgili bir bakımda düzeltilme yapılacağı bilgisini aldım. 3 gün sonra zaten bir yama düzeltilmesi olacak biliyorsunuz. Kodlar tekrar yazılacak. Bu 3. yaş görevini günün süresini bekliyorlar bunun için. Bununla ilgili bir düzeltme olacağını bir yerden öğrendim. Ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bunu 3 gün 21 saat sonra göreceğiz arkadaşlar. Durum bu şu an. Biraz oyunda bir zorluk var. Yeni başlayanlar için biraz daha zorlaştırılmış. Fakat bizim gibi eski oyuncular için biraz böyle bir tık daha güçlü olmuş moblar falan. Ama Bakura'yı falan rahat kesebiliyorum. Çünkü Bakura'yı arkadaşlarımızla kesiyoruz. Rahat kesiyoruz. Bakura'da bir sıkıntı yok. Onun haricinde yeni başlayanlar arkadaşlarımız da YouTube'da yorumlarda bana yazarlarsa sevinirim arkadaşlar. Savaşçı rehberimiz de bu şekildeydi. Yarınki rehberimizde de Guardian yapabiliriz ya da Assassin yapabiliriz ya da okçu yapabiliriz. Yani siz seçin, bana yorumlarda yazın. Bugün savaşçıya vakit ayırdık. Yarın da hangi karaktere vakit ayırabiliriz ondan bahsedin. Ona göre bilgileri vermeye devam edelim. Hem de PvP yapalım. Skill'lerimizi deneyelim. Onunla ilgili devam edelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve kanalımı likelayıp beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Light the shit up.